Bir siyasi tutuklu içeriye girdiği zaman ya da birisi tutuklandığı zaman şöyle düşünebilir. Ben acaba ne yaptım da içeriye girdim? İnsanız yani.
Evet.
Hani bir öz eleştiri yapmaya falan çalışır. Bir şey yaptın da içeriye girdin. Ama yaptıkların yanlış değil, doğru olduğu için içeriye girdin. Ben Ekrem İmamoğlu için şunu söyleyeyim. Tabiri caiz mi emin değilim. Can Yücel'in denizler için söylediği bir şiirden bir alıntı yapacağım. Ülkemde büyük bir maratonsa devrim, sen bunun en hızlı yüz metresini koştun. Aşk olsun sana çocuk, aşk olsun derler. Şimdi Deniz Gezmiş başka bir yerde, Ekrem İmamoğlu başka bir yerde. Yani ikisini karşılaştırmam ben. İkisini de ayrı ayrı severim, ayrı mesele. Ama şunu teslim etmek lazım. Ekrem İmamoğlu bu rejime, bu düzene, bu müesses nizama en büyük tehditti ve bu tehdidi, <laughs> tırnak içerisinde bu tehdidi her gün üzerine milletin iradesini arkaya alarak daha da korkunç hale getiriyordu. Ve ona bir gün dediler ki, çok açık söylediler. Sen Trabzon'un has bir evladısın, İstanbul'u da kazandın, İstanbul'u yönet, dışarıya çıkma, başka işlerle uğraşma dediler. Bunu kim söyledi? Bunu iktidarın küçük ortağının lideri söyledi. Bu laf şöyleydi. Yani sana biz bir sınır çiziyoruz. Hadi İstanbul'u bıraktık. O kadar uğraştık. iki bin on dokuzda, iki bin yirmi dörtte yapamadık. Ama orada kalmayı bil. Daha fazlasına gidersen bu iş olmaz. O daha fazlasına gitme konusunda tereddüt etmedi. Koşmaya devam etti ve milleti arkasına almaya devam etti. Çalışmaya devam etti. Karşılığını Silivri'de hücresinde görüyor. O hücre aydınlık bir hücredir. Fiziki olarak değil ama içeride bulunan insan itibariyle aydınlık bir hücredir.